Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Biz Yunan'a yesir olduk, şu feleğin işine bak. Biz Yunan'a yesir olduk, şu feleğin işine bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Yunan bize, biz Yunan'a yesir olduk. Şu feleğin işine bak, pek şanlıyız. Türkiye sevmem mi ben?
Bayrağı.
Türkiye sevmem mi? Türkiye'nin namusu, vicdanı, hayası, her şeyi. Bu olmasa yürüyemeyiz. <laughs> Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ne canlar gitti, ne canlar gitti bu bayrak için. Bu bayrak bizim, bayrak bizim, bayrak bizim. Biz bayrağın, biz bayrağın. Her vatanımız Allah düşürmesin. Oh, canım, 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 canım.
Maşallah.
Ne konuşuyorsun evladım? Bunlar var ya, olmasa biz hiç sorma evladım. Hiç sorma evladım. Ağlarsın, ağlarsın. Güle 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 güle. Allah razı olsun, güle güle. Allah razı olsun, güle güle.